Merhaba arkadaşlar, ben Ecrin. Marmara Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu videoda kavram haritalarını anlatacağım. Eğitim alanında çok çeşitli öğretim araçlarının kullanıldığını bilmekteyiz. Bu araçlardan biri de kavram haritalarıdır. Bu haritalar öğretmene öğretim sürecinde, öğrenciye öğrenme sürecinde yardımcı bir araçtır. Öncelikle kavrama değinmek istiyorum. Kavram, Doğan Aksan'a göre dünyadaki nesnelerin, biçimlerin, durum ve devinimlerin dildeki anlatım buluşu ve dünyadaki nesnelerin ortak özelliklerine dayanan dile özgü bir genelleme ve soyutlamadır. Kavram haritası ise birbiriyle ilişkili kavramları ve bu ilişkileri bir şemada gösterme işidir. Novak ve arkadaşları tarafından geliştirilmiştir. Bu haritalar eğitimde kavram öğretimini kolaylaştırmak, öğrenmeyi anlamlandırmak ve zihinde somut şemalar oluşturmak amacıyla kullanılmaktadır. Kavram haritalarının başlıca dört türü vardır. Bunlar örümcek harita, balık kılçığı haritası, sınıflama haritası ve olaylar zinciri dizinleridir. Örümcek haritada temel kavram ortaya yerleştirilir ve temel kavramla ilişkili diğer kavramlar e, temel kavrama bağlanır. Yani haritanın ortasında fikir, dallarda destek fikirler yer alır. Görmüş olduğunuz örümcek harita örneğinde virüs temel kavramı ortaya alınmış ve dallarda bilgisayar virüsünün çeşitleri gösterilmiştir. Balık kılçığı haritası bir olayın neden ve sonuçlarını ortaya koymak için kullanılır. Balığın baş kısmına problemin ne olduğu yazılır. Kılçıklara tespit edilen nedenler eklenir. Örneğin burada öğretmen ve öğrenci ilişkilerinde yaşanan sorunlar, öğretmen kaynaklı, öğrenci kaynaklı, okul idaresi kaynaklı problemler ve psikolojik nedenler şeklinde belirtilmiştir. Bu haritalarda ana kavram en üstte yazılır ve alt kavramlar genelden özele doğru yerleştirilir. Bu örnekte de Türk Edebiyatı'nın dönemleri sırayla gösterilmiştir. Olaylar zinciri dizinleri ise olayların sırasını ve sonuçlarını açıklamak için kullanılır. Yine ka- anahtar kavram en üstte yer alır. Daha sonra genel kavramlar, alt kavramlar gösterilir.
Kavram haritalarının eğitime katkıları. Öğrencinin kavramları zihninde anlamlı bir şekilde kodlamasını sağlar. Geçmiş bilgilerle yeni bilgiler arasında bağ kurmasını sağlar ve bu şekilde kalıcı öğrenmeyi artırır. Bilgileri görselleştirerek somut hale getirmesini sağlar. Kavram öğretimini kolaylaştırır. Öğrenciler tarafından hazırlandığında konunun kavramlarını ve kavramlar arasındaki ilişkiyi bulup öğrenmeyi sağlamaktadır. Benim sunumum bu kadardı. Kavram haritalarının özelliklerinden ve eğitime katkılarından kısaca bahsettim. Diğer bir harita çeşidi olan zihin haritası tekniği, haritayı oluşturan kişiye özgü olması nedeniyle kavram haritasına göre daha özneldir. Bu iki türü karıştırmamak gerekir. Zihin haritaları ile ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz kanalımızdaki Zihin Haritasının Eğitimde Kullanımı adlı videoyu izleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.